Re no re na.
Tarih kazananların yazdığı bir masal mıydı yoksa kaybedenlerin susturulduğu bir gerçek mi? Milattan önce 4000 Güney Mezopotamya'nın bereketli topraklarında gökten gelen tanrılarla başlayan bir hikaye. Sümerlerin kutsal metinlerinde geçen bir isim Anunnaki. Onlar tanrı mıydı, uzaylı mıydı yoksa insanoğlunun ustaları mıydı? Bu videoda 6000 yıllık bir sırrı birlikte masaya yatırıyoruz. Yasaklanmış metinleri, görmezden gelinen tabletleri ve susturulmuş tanrıları gün yüzüne çıkartıp birlikte inceliyoruz. Tarih Sümerlerle başlar derler ve bu doğru olabilir. Dünya üzerinde bilinen ilk uygarlık, ilk şehir devletleri, ilk yazı sistemi, hukuk ve astronomi. Sümerler medeniyetin temel taşlarını inşa ettiler. Ama asıl soru şu, bu insanlar bu kadar ileri bilgiyi nereden elde ettiler? Birdenbire mi bu kadar ilerlediler yoksa gökten gelen ziyaretçiler mi vardı? Sümer tabletlerinde Anunnaki adı tekrar tekrar geçer. Bu isim gökten yere inenler anlamına gelir. Onlar tanrıların bir konseyi olarak tanımlanır. Anu, Enki, Enlil ve diğerleri. Bu tanrılar Sümer mitolojisinde sadece göksel varlıklar değildi, aynı zamanda dünyadaki yaşamı şekillendiren özel güçlerdi. Bir tablet onları şöyle tanımlar: Anunnakiler insanların üstünde dururlar ve onların kaderini belirlerler. Sümerler bu tanrılarla doğrudan iletişimde olduklarını iddia ediyordu. Gökyüzünden gelen bir gemiden parlayan ışıklarla dünyaya indikleri yazıyordu. Ve bu tanrılar insanlara bilgelik ve teknoloji sundu. Ama neden? Onlar neden dünyaya geldi? Bazı araştırmacılara göre Anunnakiler bir amaç için buradaydı, o da altın. Evet, altın. Sümer tabletleri tanrıların dünyadan altın çıkartmak için geldiklerini söylüyor. Ama bu altın onların teknolojisinde ya da gezegenlerinde ne için kullanılıyordu? Bu sorunun cevabını öğrenmek için biraz daha derine inmemiz gerekiyor dostlar. Anunnakilerin kökeni tek bir kelimeyle bağlanıyor: Nibiru. Nibiru onların memleketi, onların diyarı, güneş sistemimizin dışında olduğu iddia edilen eliptik bir yörüngede dönen gizemli bir gezegen.
Bazı metinler bu gezegenin her 3600 yılda bir dünyaya yaklaştığını yazıyor. Ve bu yakınlaşma hem Anunnakilerin dünyaya ulaşmasını hem de büyük felaketleri beraberinde getiriyor. Nibiru, uzaylılar ve kozmik kökenler. Tüm bu hikayenin merkezinde gizemli bir gezegen var, artık biliyorsunuz, Nibiru. Sümerlerin göksel kayıtlarında bu isim defalarca karşımıza çıkıyor ve çıkacak. Ama dikkat, artık biliyorsunuz bu sadece mitolojik bir gezegen değil, aynı zamanda Anunnakilerin merkez üssü olarak kullanılan bölge. Sümer astronomları Güneş sisteminde 12 gök cismi sayarlardı. Güneş, Ay, 9 gezegen ve bir tane daha. O gezegen de Nibiru. Ve bu gezegenin yörüngesi alışılmışın çok dışındaydı. Nibiru 3600 yıllık bir döngüyle Güneş sisteminin dışından iç bölgesine giriyor ve her gelişinde dünya ile olan etkileşimi artıyor. Elbette bu etkileşimler, depremler, iklim değişiklikleri ve uygarlıkların çöküşü. Peki bu gezegende kim yaşıyor? Tabletler bu soruya da yanıt veriyor. Anunnakiler. Bu gezegenden gelen insanların algılayamadığı kadar ileri bir uygarlık. Yüksek teknolojiye sahiplerdi, ışık hızına yakın seyahat edebilen gemilerle evreni dolaşıyorlardı ve Nibiru'nun atmosferi bozulmuştu. Onu onarmak için altına ihtiyaç duyuyorlardı. Altın Nibiru için hayatiydi, atmosferlerine altın tozunu serpiştirerek radyasyonu engellediklerine inanılıyor. Bu yüzden dünyaya geldiler çünkü bildiğiniz gibi burada altın çok fazla miktarda var. Ama bir sorun vardı, altın madenciliği zaman alıyor ve oldukça zahmetliydi. Anunnakiler bu yükü taşımak istemedi, onun yerine bir fikir ortaya atıldı, işçi yaratmak. İşte bu karar insanlık tarihini sonsuza dek değiştirdi. Sümer tabletleri Anunnakilerin Homo erectus ile kendi genetik materyallerini birleştirerek bizi, yani insanı yarattığını yazar. Bu kutsal kitaplarda Tanrı insanı kendi suretinde yarattı sözünün eski bir versiyonu olabilir mi? İnsan bir tasarımdı, bir proje, genetik bir deney. Anunnakiler kendilerine hizmet edecek ama aynı zamanda gelişebilecek potansiyele sahip bir tür tasarladı ve biz o tasarımın sonuncusuyuz. Bu yaratım süreci bir sonraki bölümde bizi Enki ve Enlil'in çatışmasına kadar götürecek. Çünkü tanrılar arasında da fikir ayrılıkları vardı. Bazıları bizi korumak istiyordu, bazıları ise yok etmek. Tanrı denince aklımıza kutsallık gelir ama Sümer tanrıları kutsal olmaktan çok insan gibiydi. Tutkuları, kıskançlıkları ve ihtirasları vardı. İşte Anunnaki tanrılarının gerçek yüzü de aynen böyleydi.
Anu göğün babası, tanrıların en üstüdür, emir onun ağzından çıkar ve tartışılmaz. Anu Nibiru'da kalırdı, dünyaya nadiren inerdi ama her şeyin başı onun otoritesiydi ve tartışılmazdı. O tahtta oturan ama savaş alanına inmeyen bir imparatordu. Enlil, Anu'nun oğlu, yeryüzünün yöneticisi, disiplinli, otoriter ve acımasız. Enlil insanlardan hoşlanmazdı, onları yaratmışlardı ama artık fazlaydılar. Sümer tabletlerinde Enlil'in tufanı emrettiği yazar, insanlığı yok etmek istemişti. Enki, diğer oğlu, bilgelik tanrısı ve yaratıcımız. Genetik mühendisliğin ustasıydı, Homo erectus'un DNA'sını Anunnaki genleriyle birleştiren Enki'ydi. O bize nefes verdi, o içimizdeki merakı ve özgür ruhu yarattı. Ama Enki ve Enlil ezeli düşmanlardı. Enki bizi korumak istiyordu, Enlil ise yok etmek. Ve bu çekişme hem tanrıların hem de insanların kaderini şekillendirdi. İnanna ya da İştar, savaşçı tanrıça, güzelliğin ve kurnazlığın sembolü. Kadın formunda bir savaş makinası gibiydi, hırslarıyla tanrıların dengesini bozdu. Mezopotamya'nın pek çok krallığında ona tapıldı, onun simgesi 8 köşeli yıldızdı. Modern dünyada bazı şirket logolarına dikkatli bakarsanız onun izini görebilirsiniz. Ninurta, savaş tanrısı, Enlil'in oğlu, disiplinli ve acımasız. İsyan eden Anunnaki işçilerine karşı savaşmıştı, insanların ilk ordularını kurduğu da söylenir. Ona atfedilen bir silah, görünmeyeni gören göz. Acaba bu bir enerji silahı mıydı? Ninhursag, toprak ana, yaşamın annesi. İnsan bedeninin şekillendirilmesinde görev almıştı, tabletlerde rahim sembolleriyle betimlenir. Bir doğurganlık tanrıçası değil, bir genetik mühendis gibi anlatılır. Bu tanrılar aslında bir hanedandı. Aralarında aşk vardı, ihanet vardı, kıskançlık vardı. Ve bu duygular insanlık tarihini etkileyen dev olayları başlattı. Tabletler sadece mitoloji anlatmıyordu. Aynı zamanda bir göksel ailenin iç savaşıydı bu. Biz onların projeleriydik ve onlar da bizim tanrılarımız değil, ustalarımızdı. Şimdi insanlığın yaratılışına ve bu tanrılar arasındaki büyük savaşa geçiyoruz. Sümer tabletlerine göre insan evrimsel bir sürecin değil, bilinçli bir yaratılışın ürünüdür. Ama bu yaratılış kutsal bir ilhamla değil, bilimsel bir müdahaleyle gerçekleşti. Anunnakiler dünyaya geldiklerinde iş gücüne ihtiyaç duyuyorlardı, altın madenciliği zordu. Ve isyancı Anunnaki işçileri greve gitmişti, çözüm işçi bir tür yaratmaktı.
İşte bu noktada Enki devreye girdi, o genetik mühendisliğin büyük bir ustasıydı. Yerli tür olan Homo erectus ile Anunnaki DNA'sını birleştirerek yeni bir varlık yarattı. Bu varlığın adı da insan. Tabletlerde bu sürecin tohumların karıştırılması olarak geçtiği görülür. Yani DNA transferi moleküler düzeyde bir müdahale. Enki ve Ninhursag bu işlemi 7 kez tekrarlamış, her seferinde başarısız olmuşlardır. Bazı yaratıklar şekilsiz, bazıları konuşamayan, bazıları ise saldırgandı. Ta ki 8. denemeye kadar ilk başarılı insan Adamu. Bu kelime size bir şey hatırlatıyor mu? Evet, Adem. Eski Ahit'teki Adem figürü ile Adamu arasında çarpıcı ve büyük bir benzerlik var. Adamu diğer deneylere göre dengeye sahipti, fiziksel olarak güçlü, zekası sınırlı ama öğrenmeye açık. Bir görev için yaratılmıştı, o da çalışmak. İlk insanlar laboratuvarda doğdu, üreme kabiliyetleri yoktu. Her biri birer biyolojik makinaydı. Ama bir süre sonra Enki bu yasağı da deldi. Sümer tabletlerinde Enki'nin Adamu'nun ve eşinin DNA'sını değiştirerek onları üreme kabiliyetine kavuşturduğu yazar. Bu Anunnaki konseyinde büyük bir tartışmaya yol açtı. İnsan artık çoğalabiliyordu, kontrol kaybedilmişti. Ve bu olay tanrılar arasında büyük bir ayrışmaya sebep oldu. Enlil öfkelendi, insanlar çoğalacak ve baş kaldıracak dedi. Ve Enlil felaket planını devreye soktu, tufan. Sümer mitolojisinde geçen tufan anlatısı Nuh tufanının birebir aynısıdır. Ama burada farklı bir detay var, tufanı tanrılar başlatmıştır. Ama bir tanrı insanları kurtarmak ister, Enki. Enki, Zisudra ya da Atrasis adlı bir insana gizlice bir gemi inşa etmesini söyler. Yani Nuh'un prototipi. Aynı hikaye binlerce yıl önce farklı bir isimle. İnsanoğlu tanrıların kararına rağmen hayatta kaldı ve bu olaydan sonra tanrılar dünyadan çekildi ama etkileri kaldı. Peki gerçekten çekildiler mi, ya halen aramızdalarsa ya da geri dönmeyi planlıyorlarsa? Sümer tabletlerine göre bu felaket gökyüzünden gelenlerin yani Anunnakilerin bilinçli bir yok etme projesiydi. Enlil bildiğiniz gibi insanların kontrolsüz çoğalmasından çekiniyor ve korkuyordu. İnsanların gürültüleri tanrıların uykusunu ve huzurunu kaçırmıştı, onları fazla buluyordu ve yok etmek istiyordu. Nihayetinde kararını verdi, dünya sular altında kalacaktı. Ama artık bildiğiniz gibi Enki insanlığı seviyordu, kendi projesini korumak istiyordu ve onları uyardı. Zisudra'ya bir gemi yapmasını söyledi ve her canlıdan birer örneği içine alması.
Bu bize kutsal kitaplarda Nuh tufanı olarak geri döndü ve semavi dinlerin bütün kitaplarında aynı hikaye mevcuttur. Tufan medeniyetleri yıktı, şehirler yok oldu, bilgi ve kültür sıfırlandı ve bu Anunnaki tarihinde de büyük bir kırılma noktasıydı. Çünkü tanrılar artık ikiye ayrılmıştı, insan dostları ve düşmanları. Sümer tabletleri tufandan sonra tanrılar arasında büyük bir savaş çıktığını yazar ve bu savaş nükleer olabilir miydi? Gökyüzünden ateş indi, toprak cam gibi oldu, rüzgar zehirdi, kimse sağ kalmadı. Bu sözler sıradan bir savaşın değil, çok daha yıkıcı bir şeyin izini taşıyor. Sodom ve Gomorra gibi yerlerin yok oluşu sadece dini metinlerde değil, Sümer tabletlerinde de bu şehirlerin tanrılar tarafından yok edildiği açıkça yazıyor. Bir enerji silahı mıydı, nükleer patlama mı yoksa başka bir şey? Enlil tarafı düzeni, hiyerarşi ve itaati temsil ederken Enki tarafı bilgi, özgürlük ve insanlığın kaderini kendi eline alması gerektiğini savunuyordu. Bu iki görüş tanrılar arasında bir iç savaşı doğurdu. Bu savaş sadece tanrıları değil, insanları da böldü. Bazı krallıklar Enlil'e taptı, bazıları da Enki'ye. Bazıları İnanna'nın ordusuna katıldı ve bu savaşlar bugünkü devlet dinamiklerinin temelini oluşturdu. Her şeyin başlangıcı olan Sümer tanrılarının savaş alanına döndü ve sonunda tanrılar dünyayı terk etti. Ama ne tümü gitti ne de tüm bilgi unutuldu. Geriye kalanlar bazı tapınaklarda, bazı kan soylarında ve bazı metinlerde yaşıyor. Peki tanrılar neden birbirine düştü? Sadece insanlar için mi? Yoksa kendi iç hesaplaşmaları mı vardı? Bu detaylara ilerleyen video serilerimizde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.